Üç gün sonra buluşuyoruz bizler. İlk andan itibaren arama kurtarma faaliyetlerini yürüten Kocaeli itfaiyemicimiz, itfaiyecilerimiz şu anda kavuşma anını gerçekleştiriyoruz. Buluşma anını gerçekleştiriyoruz. on üç gün sonra aileleriyle buluşuyor Kocaeli itfaiyesi erleri.
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz ilk anlardan itibaren tüm ekipleriyle sahadaydı. Deprem bölgesinde gayretlerini gösterdiler, çalışmalarını gösterdiler. Bir can uğruna
Minnettarız ve on üç gün sonra aileleriyle buluşuyor. Kocaeli itfaiyemiz tıpkı şu anda bu noktadan itibaren bölgede arama kurtarma faaliyetlerini gerçekleştiren işte kahramanlarımız, işte ailelerimiz.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde Yeniköy'de yaşıyordum, İzmit'te. Ee, enkaz altından çıktım ben de. Ee, ben ve kardeşimi e, kendi çabalarımla kur, kurtardım. Ama e, ben de depremde babamı kaybettim. Yıllar sonra aynı duyguları yaşadım oraya gidince. Ee, Kocaeli İtfaiyesi olarak orada e, gider gitmez çalışmalarımıza başladık. sekseni aşkın e, kişiyi sağ salim kurtardık Allah'a şükür. E, kaybettiklerimiz adına da çok üzü- e, üzgün anlar yaşadık. E, dediğim gibi yıllar sonra aynı duyguları tekrar yaşadım orada. E, hiç uyumadan var gücümüzle milletimize hizmet etmeye çalıştık. E, sağ olsun Tahir Başkanımız da sürekli bizde, e, bizleydi. Bizlere moral ziyaretleri verdi. E, bütün ekipmanlarımızla birlikte e, canla başla e, çalıştık. Bir gün kaldım. E, babamı da üçüncü gün e, vefat etmiş şekilde çıkardık.
Bizim için çok zor bir süreçti ama hiç tereddüt etmeden seve seve gitti. Orada bir cana bile dokunabildiyse ne mutlu bize. Allah bir daha yaşatmasın inşallah. Geçmiş olsun.
İtfaiyesi olarak çok ön plana çıktılar. Çok
Evet, evet. Bu da çok gurur verici oldu bizim için. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Fotoğrafıyla bu anı ölümsüzleştiriyoruz bizler. Tüm itfaiyelerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Buyurunuz lütfen.